Ne? Takımın borcu mu varmış?
Sabah şeriflerin hayır olsun Nuriyem. Tutmana gerek yok. Kurmuştum ben telefonu.
Ya asıl ben sana kuruldum. Aç şu telefonu, parayı kontrol edeceğim. Aç bankayı.
Açıyorum Nuriyem.
Aç.
İşte hayırdır?
Hayır yeğenim hayır. Koşalım madem. Sabah koşmak yağ yakıyormuş. Yakalım yoksa ben yanacağım. Koş!
Dur üstüne bir şey alsaydın bari. Hayırdır Şakir? İlk iki ders beden mi?
Ne alaka Canberk ya? Ben liseyi iftirayla bitirdim.
İyi hadi sen enişteme bir su ver o zaman.
Ali Bey amca babacığım, bir bardak su ya da hava vereyim mi? He? Bak şurada kapının arkasında bisiklet pompası var. Vereyim mi? Getireyim mi?
<laughs> Yok Şakir. Aslında seni gördüm. Umudum arttı. Çekmişsin eşofmanları. Erken kalkmışsın. Geçmişsin işinin başına.
Ay yok. Erkenden kalkmadım. Geceden Dudu beni kovdu. Tabii. Ya kulübü borçlu aldığımızı yanlışlıkla ağzımdan savırınca Dudu beni kapının önüne kovdu. Ben de geldim kafede yattım gece.
Anam! Şakir sana uydum mahvoldum. Kulübün borçlu olduğunu Nuriyem duyarsa.
Yani muhtemelen duymuştur. Yani yeni evlenen kızlar hep böyle her şeyi analarına anlatıyorlar. Yok marketten ne aldım, yok halının kenarına ne oldu falan. Ya bunu da muhtemelen hemen duyar.
Ah Şakir!
Bak, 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 bak. Ali Bey Kenatama bak nasıl da koşuyor ya. Vallahi camianın kurucusu olmamış olsa ben bunu sol beke koyardım ya. İyi koşuyor. At kimin?